Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda sizlere iki noktayı farklı yönlere doğru hareket ettirmeyi göstermiştim. Şimdi de bu noktalardan bir tanesi hareketli, bir tanesi sabit. Nasıl olur onu göstereceğim. Tekrar baştan başlıyorum. Bir tane point koyuyorum. Ya bu iki tane pointim olacak elimde. Bu pointlerden bir tanesi sabitken bir tanesi de hareketli olacak. Öncekileri gene kapatıyorum. İki tane pointim var. Şimdi bu pointin bir tanesi hareketli olsun istiyorum. O yüzden bir tane load komponenti ekliyorum. Gene pointimi load'a bağlıyorum point kısmına. Bir tane de vektörümüz var. Vektör y. sıfır nokta sıfır birlik bir load uygulayayım buna. Şimdi bu hareket edecek. Bounce solver'ımı da koyayım. Bounce solver'ımı koydum. Bir tane boolean toggle. True false diyeceğim. False geldi. Onu true yapacağız birazdan. Bir tane de buton. Şimdi buna ne yapacağız? Bunu da anchor olarak tutmamız gerekiyor. Anchor komutunu kullanıyorum. X, Y, Z var ama ben normal anchor'ı kullanıyorum. Hatta şöyle bir şey yapalım. Buna da yük uygulayalım. Ama bir yandan da bunu anchor point'ine bağlayalım. Yani hem aslında yükü uygulayalım ama bir yandan da bunu tutalım. Ve şimdi birinci goal'umuz hareket ettirmekti. Buraya bağladığımız. İkinci goal'umuz da sabit tutmak, kancalamak. Şimdi bir tane nokta koyalım. Şu sol tarafa koyduğum nokta. Bu da sağ tarafa koyduğum nokta. Şimdi bunu benim çalıştırdığımda bunun hareket edip bunun da sabit kalması gerekiyor. Iteration'ımızı bir yapalım gene. Bakın. Soldaki nokta hareket ederken sağdaki sabit kalıyor. Çünkü biz bunu anchor'a bağladık. Eğer bunu anchor'dan kopartırsak bakın o da hareket etmeye başladı. Anchor'a bağladığımızda bir tanesi hareket ediyor, öbürü hareket etmiyor.